İyi geceler makine severler. Bugün yedi Mayıs iki bin yirmi üç Pazar, saat şu anda sıfır sıfır otuz. Siz de kanaldaki tüm haberleri ve yapay zeka tahminlerini kaçırmamak için Hayat T V Mobil uygulamasını açıklamadaki linkten indirebilir ve kanala abone olarak gelişmesini sağlayabilirsiniz. Yapay zeka algoritmalarını kullanarak bazı hisselerin gelecek tahminlerine bakalım. K L R H O, I S. Haftalık tahmini yirmi yedi virgül kırk iki T L S U M A S, I S. Haftalık tahmini seksen altı virgül otuz altı T L S O N M E, I S. Haftalık tahmini yirmi dokuz virgül elli iki T L D Y O B Y, I S. Haftalık tahmini on dokuz virgül yetmiş iki T L A R S A N, I S. Haftalık tahmini sekiz virgül otuz yedi T L H E K T S, I S. Haftalık tahmini otuz virgül otuz sekiz T L E G P R O, I S. Haftalık tahmini kırk iki virgül seksen altı T L R A Y S G, I S. Haftalık tahmini on beş virgül doksan dokuz T L F E N E R, I S. Haftalık tahmini elli dört virgül sıfır dokuz T L D I R I T, I S. Haftalık tahmini beş T L otuz kuruş. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Takip etmeyi unutmayın.